Hepinize merhaba arkadaşlar, Hezrail kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Driving Empire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız derseniz, bugün 30 tane kutu açılımı yapacağım. Bakın şurada 20 tane var. 10 tane de birazcık para kasıp alacağız. Veya belki 40-50 de olur. Öyle yani. Bugün onları yapacağız. Neyse, yarışa geçelim. Yarışta görüşürüz. Evet, yarışa geldik arkadaşlar. Yanımızda hangi araba var? Bilmiyorum, bakalım bir şöyle. Güzel bir araç var. Bunu tanıyamadım tam olarak. Neyse bakalım yenebilecek miyiz? Kalkışta sanki aldık gibi diyecektim. İkinciyiz. Oo. Neyse, bu yarış dediğim, geçen videoda çekmiştik bu yarışı. Bu yarış şey, kim daha iyi sürüyor onu göreceğiz. Bu adam kaza yapar illa böyle hızlı giderse. Bence. Bilmiyorum, bir de arabası dönüşleri iyi alıyor mu? Alıyormuş hakikaten var ya. Ay fena. Buradan şöyle kestirme bir yol. Güzel. Güzel, adam hafif tökezledi diyelim. Bir tek kaza yaptı. Devam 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 devam. Bence bunu yeneriz ya. Uzun yolda sanki benim araba daha hızlı gibi geldi bana. Da bastı gitti oğlum, bu ne? Daha hızlı der demez bastı gitti. Böyle bir şey olamaz ya. Hakikaten var ya. Oğlum bu ne lan? Ben bu arabayı 3 milyon verdim lan. <laughs> Bu arada arkadaşlar geçen videoda demişim Tuataralar bilmem ne şöyle böyle bayağı övdüm Tuataraları. Fakat bazı arabalar varmış. Birkaç böyle araştırma yaptıktan sonra öğrendim. Bazı arabalar var. Onlar Tuataralardan bazı yerlerde iyi diyeyim size. Bazı özellikleri Tuataralardan iyi. Bu arada rampada yarışı devam etme riskiniz olabiliyor. Atladığınızda teker kayıyor, bir şey oluyor falan. Yanından geçmek bence daha mantıklı. Bunu da son zamanlarda keşfettim de. Bu adam, oha. Oğlum bu adama yok hiçbir türlü yetişemem lan ben. Ne oğlum, bastı gitti lan adam. Oo, ne kullanıyor acaba ya? Vallahi var ya, şu an çok merak ettim ha. Ya nasıl olur ya? Bu arada arkadaşlar bu yarış yapın ya. Hakikaten var ya. En iyi para veren yarış bu dakikaya göre. Sirkütten daha hızlı bitiriyorsunuz. Yani arabadan arabaya değişir tabii de. Ben daha hızlı bitiriyorum kendi arabalarımla, öyle söyleyeyim. Hem de ondan daha fazla para alıyorum. Yok, para aynı gerçi, doğru. Ama daha hızlı bitiriyorum. Da aynı parayı alıyorum. Daha hızlı olduğu için bu daha güzel bir yöntem oluyor. Hop şöyle aradan geçtik de döner mi? Döndü de. Oha. Oğlum ne biçim oldu lan böyle? Bak işte fren çıksa yavaşlayacağız, ne güzel döneceğiz. Fren yok ki arabada. Yani ne diyeyim? Yok ya, bu adama gerçekten yetişemedik ya. Nasıl oğlum? Bu adam kaçta gidiyor ya? Bak bak bak. Alamadım. Ya. <laughs> Şaka gibi ya. Alamadığım şeye bak. Checkpoint'e bak. Neyse ikinci olacağız herhalde. Adam bitirmiş mi bakalım mı? Bitirmemiş daha ama. Birazdan bitirir. 3 dakika olmadan bitireceğini düşünüyorum ben. 2.50 gibi bitirir. Böyle dönelim şuradan. Güzel. Dönüşümüzü aldık. Bu arada arkadaşlar böyle daha fazla video gelmesi isterseniz like atın, yorum yapın. Ben de anlarım. Kanalımla haberdar olmak isterseniz abone olun, bildirimleri açın. En büyük destek abonelik de oluyor. Like de oluyor gerçi. Yani kafanıza göre işte ne yapmak isterseniz siz seçin orasını artık. Desteklemek isteyen her türlü destekler diyeyim size, öyle anlayın. Bu arada adam 2.43'te bitirmiş. <gasps> Oğlum oyundaki en iyi arabalardan biri varmış herifte. <laughs> Bu gayet normal ya, yenilmemiz, buna şaşırmadım. Neyse yarış daha girelim. Sonra kutuya paramız yeter herhalde, orada görüşürüz. Evet, geldik arkadaşlar yarışa. Bir adet Venom GT var yanımızda. Arkadaki arabanın modeli bilmiyorum. Venom GT kullandığımızda artık hakimiz adamın arabasının görünüşüne. Her şekilde zombi. Lan beni ısırdı lan. <laughs> <laughs> Oğlum ben yarış lan ne oluyor? <laughs> Lan yarışın ortasında zombi olduk arkadaşlar, bu ne? Denk gelişe bak, mükemmel. Aa, gözükmüyorsun. O track'te yokuz. Aa, şaka gibi. Neyse ya, rahat bir yarış olacağını düşünüyorum bu arada. Venom GT arkamızda, diğer adam gözükmüyor bile. Venom GT de o kadar iyi modifiye edilmemişse dönüşleri alabileceğini pek sanmıyorum. Gerçi çok iyi modifiye etmişse de gayet iyi alıyor bu arada da. Neyse, geçen video demiştim çünkü. Bayağı iyi hızlanıyor falan filan. Bayağı övdüm. Ya övmekte de haklıyım bence. Çünkü 2 milyona güzel araba. Tabi arkadaşlar, yarışlara göre arabaları seçecekseniz eğer, Venom GT mesela çoğu yarışa uygun olduğu için ben size onu övüyorum. Gidip sadece bu yarış yapacaksanız veya sirkut yapacaksanız yarışların en iyi arabaları var. Onları alırsanız daha hızlı para kasarsınız. Daha mantıklı olanlar onlar oluyor genelde. Ben de aslında Venom GT hızlı diye highway'de yarışırım diye almıştım. Benim bir tane arabam vardı beyaz. Görmüşsünüzdür muhtemelen, 500 basan arabaydı. İlk 500 basan araba oydu zaten. İşte o arabayla highway yapıyorduk. Sonra top speed ondan yüksek olan arabalara bak. Bir baktım Venom GT. Venom GT'yi satın aldım. O şekilde Venom GT'yi keşfetmiş olduk o arabayı da. Ben genelde arabaları almadan önce top speed'ine, hızlanmasına bakarım. En çok baktığım özellik o. Yol tutuşu falan ikinci planda kalıyor. Hele Nitro'ya bakmıyorum bile neredeyse, öyle diyeyim size. Ama bu arabaları ala ala öğrendiğim bir şey varsa fren de önemliymiş. Çünkü yavaş dönüşte yavaşlayacak oluyorum. Bu araba durmuyor mesela. %30-40 mı ne freni vardı. Yok, durduramıyoruz arabayı. Mesela o geçen yarışta yenildiğimiz Jesko %70 mi ne frene sahip. Maksadınızda böyle falan. Güzel frenleri taktığınızda, yani sarı mıydı mor muydu? Geçen bir yerde görmüştüm. %70'e mi ne frene sahip. Yani direkt tık diye durar gibi bir şey yani. Ondan dolayı frenin de iyi olması lazımmış. Bunu öğrenmiş oldum sayede. <laughs> Öyle yani. Oyunda yeni yeni şeyler öğreniyoruz. Bu arada farklı oyunlar isterseniz de. Dediğim gibi ben bu oyunu seviyorum. Ben bu oyunu çekmesi zevkli, yarışması zevkli. Hoşuma gidiyor bu oyun. Araba oyunlarını severim. Böyle farklı bir oyun isterseniz yorumlarda belirtin. Discord sunucu açıklamadır şu an. Oraya da gelip istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Kurallar dışında olmasın. Kuralları okursanız da onu sevinirim. Bakalım şimdi birinciliğe doğru gidiyor. Bu arada açıklamada Discord sunucusu demişken Instagram hesabı da vardır. Oradan da takip edip paylaşılan editleri falan görebilirsiniz. Değişik düşük bulduğum şablonlara kendi avatarımı koyup edit yapıyorum kendi çapımda. Ben yapıyorum denmez de şablonları kullanıyoruz diyelim biz de. Aa, DNF çıkmış lan yarıştan. Mesela arkadaşlar bu benim tavsiye etmediğim bir şey. Adam yarışta ikinci olacak şekilde mesela 66 bin lira alacaktı. Boşa gitti dakikalar mesela. Yarışın ortasına çıktı muhtemelen. E ne oldu? Boşa yarışmış oldu, ne diyelim. Neyse, kutu açılımında görüşürüz. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi 44 tane kutu açacağım. 30 tane demiştim fakat dedim ki birazcık daha olsun. Daha zevkli olur. Şimdi önce başlayalım 10 taneyle. Bismillah. Haydi bakalım. Hocam sarıyla mor istiyoruz. Bize gönder. Yeşil, mavi. Güzel. Full mavi de olur ama motor mesela. Ooo, çok iyi. Mükemmel. İşte bu. İşte bu. İstediğimiz hocam bu ya. İstediğimiz bu ya. Gönder gönder. Hocam bir tane daha atar mısın bu ondan bir sarıyı? Bir sarı daha gelir mi? Gelmeyecek gibi ya sanki. Bir open all yapalım. Aynen gelmedi. Mor bile gelmemiş. Neyse güzel. Güzel. Sarı geldi. Hocam bir tane bir tane açalım bir. Bir tane bir tane açalım. Aynen aynı şekilde. Mavi geldi. Burada şanssız. Bir tekli daha. Bir tekli daha bir şansımızı bir tazeliyorum şu an. Burada güzel bir şey çıkmasın. Onda çıksın. Kaç? 2 mavi.
Fena değil. Şimdi hocam bak, şansımızı tükettin. Mavi verdin. Şimdi güzel bir şey verme vakti artık. Hadi. Hadi. Mor da olur. Mor da olur. Mor da olur. Sarıya geç. Mor da olur hocam. Hadi. Hadi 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 hadi. Allah, açamadık bir tane. Ama bak. Oy güzel. Mor, mavi. Bu ne? Yeşil. Hiç parlamazsa yeşil. Oo, bura full yeşil mi? Abo. Iy, iy. Lan bir tane mor. Oo güzel, ikinci mor. Güzel. Neyse iki tane mor aldık. Bir tane onu da güzel. Hocam bir daha şansımızı tüket. Şansımızı tüket ama bize istediğimizi ver hocam. Oğlum 4 tane mavi ya. Onu da kesin hiçbir şey çıkmayacak ya. Onu da kesin hiçbir şey çıkmayacak ya. Al işte yeşille başladık. Bismillah. Bismillah. Be çöp. Mavi çöp. Bak şuradaki mavi var, güzel. Hocam şuradan bir sarı parlat bize. Bura leş. Şuradan bir sarı parlat. Hadi be oğlum. Hadi lan. Bak ilk onluyu çok güzel açtık. Şansımız ilk onluya gitmeye şey olmasın lütfen. Lütfen. Hadi oyun. Hadi bizim yüzümüzü bir güldür. Neyse bayağı mavi atıyor gibi. Der demez iki tane yeşil attı ya. <laughs> Ah, ah. Hocam bir tane daha bastım. Yeşil ver. Full yeşil ver de. Ya neyse. Ya <laughs> diyorum mavi sanki kötü bir şeymiş gibi de. Bir tane daha bak. Full yeşil ver. Şansımıza 9 tane kullanalım. Güzel. İlk iki yeşil. 2 mavi verdin. Tamam. Hocam şimdi şansımız orada tükettin değil mi? Yani kötü şeyler atarak tüketmiş olman lazım. Şimdi burada kullan artık, bizim şansımızı depoladık. Depoladık bak, harcamadık. Orada bir de mavi attın iki tane. Güzel. Güzel. Mor iyidir. Mor iyidir. Moru severiz. Moru severiz. Moru severiz. Bir mor daha ver. Bir mor daha ver. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Teker verme artık. Fren ver biraz. <laughs> Full tekere mor çıktı. Sarı çıktı. Oğlum aksel de olur lan. Şşt şşt. Oy. Aksel de ver. Güzel, iki mor. İki mor güzel. Totemler işe yaradı. Şimdi fuse'ladık hepsini. Aa, o ne? Onu mu fuse'ladık ya? Bu gerçekten mi ya? Oy güzel. Güzel. İşimize gelir. İşimize gelir. Çok iyi. Daha takılı olan parçaları da böyle çıkarıp fuse'layacağım arkadaşlar. Rahat olun. Rahat olun. Arabayı bir üst seviyeye taşıyacağız. Buradan bir arabamız gelmiş. Aldık bu arabayı da satıp aslında sat bunu da. Kaç geldi? 70, 80. 4 tane açabiliyoruz. 1, 2, 3. Direkt dörtlü basacağım ya. Modifiye çünkü bir tık uzun sürebilir. 4. Güzel. Hocam şimdi sen hop bak direkt tık tık open al. Ha mavi. Neyse. Oy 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 ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Performansa geldik. Şimdi replace dedik. Şimdi bunu da öncelikle aha bu sarı oluyor. Şunları çıkar. Şunu bir sarı yapalım hocam. Fuse dedik. Güzel. Silindir bloğumuzu sarı yaptık. Tak hocam şunu da. Şimdi bu sarı oluyor mu? Olmuyor. 5 tane varmış. Bunu takalım. Başka ne takabiliriz? Bunda 4 hız veriyormuş. Şunu takıp 530 yapmak mı? Şunu takıp hızlanmak mı? Ne yapalım, ne yapalım? Ya da şunun 59 mu yapsak? Yok ya, bir tane daha bunu takalım. İyidir bu. Heh, şimdi geldik buraya. Şimdi hocam bundan o sarı oluyor bir tane. Güzel. Ama bayağı düştü. Neyse çıkarırız bir daha ya. Daha basarız. Bütün morlarımız gitti ama bir tane sarı aldık. Değer mi? <laughs> Pek değmedi ama. Neyse bakalım. Biz o morları çıkarmaya çalışacağız artık. O zaman bir tane de bunu sarıyı taktık.
Üf, 537 537, ne diyorsun, 540 hatta. Ne? Her şeyi çıkardım. Her şeyi çıkardım. Şimdi bir tane daha fuse all yaptık. Oy, iki tane parça fuse'lamış galiba. Tekerleklere geldik. Oy, iki tane bundan, bir tane bundan. Oğlum full sarı mı oldu şimdi burası? Şaka yapıyorsun sen. <laughs> Çok iyi, çok iyi, acayip iyi. 71 oldu. Full sarı tekerlek. Nitro'ya geldiğimizde bir çıkaralım bunları. Bakalım Nitro'dan yüzümüz gülmüş mü? Hiç bakmadım Nitro'ya. Yani yüzümüz hiç gülmemiş Nitro'dan. Ah. Neyse, yapacak bir şey yok. Alalım şunu takmayacağım, bunu takacağım. İki tane de buz takalım son olarak. Bakalım 53. Hızlanmamız bir tık yavaşladı. Sanki şuradaki parçayı değiştirip de bunun yerine aksel taksam. 57 diyor. 58'i zaten bu. Bunu çıkarsam ne oluyor? Bu kaç hız veriyor? 6 kilometre mi? Oğlum nasıl 4 veriyor? 534'ü 4 eklediğinde 538 oluyor. Bu nasıl 540 oluyor lan? Allah Allah. Bak bu bir tane veriyor. Bu iki tane. Oğlum 2 diyor, 3 veriyor. Nasıl? Anlamadım. Neyse biz bunu şey yapalım ya. Şimdilik bunu takalım. Hızlanmamız çok düşecek çünkü. 58 57 düştü zaten. Maksimum hızımız acayip arttı. Handlingimiz arttı. Aa dur bak, neyi unuttuk? Freni. Heh, geldik, bizim lanet şey geldi şimdi. Bunları birleştirelim önce. Mor fren. Bir tane mor frenimiz var burada. Güzel. Güzelinden ona bir yapıştırdık. 37 oldu. Bunları takarsam. Oğlum hiç artmadı lan. 38 oldu. Bir tane daha 39. Bunu yenileyebileceğim bir şey var mı? Yok gibi gözüküyor. 39. İyi. Neredeyse 50'ye çıkardık onu. Güzel. Arabayı günden güne daha da iyi hale getiriyoruz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.